Merhaba arkadaşlar, yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Bugünkü askerimiz F T L Güç Hattı askeri. Bakalım bugün burada bizi ne sürprizler bekliyor. Şunu, şunu bir yer değiştirelim. Ha, o bir şeyi sevmiyoruz yalnız. Modifikasyonu. Roket atar mermilerine talibiz. Hemen buna geçelim. Burada mermisi yok. Buna her yerde pompalı arkadaş. Rank alanı burası ya. Yapmayın şunu.
First blood.
İki seviye yeleği bile daha yeni bulduk ya. Eh, lütfen üç seviye. A K kırk yedi candır her zaman.
The revived flight will arrive in one minute. Friendly pugs are coming.
Yeleğime hasar vermediğin için teşekkür ediyorum. Helikopter var mı?
Chip terminal is almost ready.
Göremiyoruz da. Şimdilik şuraya şunu atalım. beş mermi beş mermidir. Hayat kurtarır yeri geldiğinde.
The safe zone is collapsing.
Dürbün bulamamışız henüz. E şimdilik bu dürbün de olur ama bir buçuk x bulursak geçeriz ona. Bu nasıl bir yer ya? Bir tane adrenalin çıkmaz mı arkadaş? Şuna bak, dünya kadar roket mermisi topladık. Ama otomatik bile yok ya. Nasıl rank alanı burası anlamadım ki.
Friendly pugs are coming.
Bakarız lootuna şimdi. Önce şuraya bakalım. Helikopter yok. Ne hoş. <clears throat> Berbat berbat ya. Vallahi berbat. Hayır, niye rank alanı yapıyorsunuz ki burayı beceremeyeceksiniz madem. Şu adamın lootuna bir bakalım. Bari loot'tan bir şeyler çıksın. O da çıkmıyor ya. Çok enteresan. Ha, bu oyuncuymuş galiba ya. Bu asker yalnız çok yakışıklı değil mi ya? Alan da bayağı uzak. Topuklayacağız. Şunları da alalım biz.
Skill chip ready for upgrade.
Var mı gelen giden? Yok galiba. Genelde bu yükseltmeyi açtığınız zaman evet. Bir tane bot çıkar oradan.
Friendly pugs are coming.
Hadi bakalım. Bu zombiler sayesinde bedavadan bir kill daha alabiliriz diyecektim ama olmadı. Çabuk öldü adam.
Şu mermileri bir alayım ben. Sonra da şuradan kaya kaya gidelim. Bir dakika, olay karşıda bitecek. Ama gene de şuradan gitmemizde fayda var. Şu roket atarı bir alalım biz. Varsa otomatikse.
The revived flight will arrive in one.
Uf, alan nerelere veriyor ya?
Airdrop has been delivered.
Şurada acaba şey var mıdır ya? Helikopter var. Harika. Şuradaki drop'u alalım. <clears throat> O alan dışında kalacak. Bundan sonra bakarız önümüzdeki maçlara. Bu sefer sanki kill az olacakmış gibi ya. Ya zaten amaç askeri tanıtmak. O kadar da olur, ne yapalım. Birinci hava yardımını ben mi almışım? Yok artık. Bu kadar mı kötü durum? Bu kadar mı çok? Allah Allah, çok enteresan ya. Dro şey var oyunda. Bot. Önce şu taraftakini alalım. Yok, al, şuradakini alalım. Kimse güçlenmesin. Önce biz güçlenelim. Evet, bir helikopter geliyor.
The revived flight will arrive in one minute.
Sen onu alacaksın. Sonra oradan kalkamayacaksın ama. Sana garanti veriyorum.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Hadi kaldır şu helikopteri. Bir tane bot öldürdü orada. Biri de ya şeyle, alev makinasıyla. Şimdi çıkacaklar oradan. Hadi binin helikopterinize. Gidersiniz öteki drop'a. Bunlar oyuncu. Ve e, takımlara karşı oynadığımız için akıllı oynamak zorundayız. Mecburen burada bekliyorum.
Friendly pugs are coming.
Tamam, takım, o takım bitti. Çok güzel oldu bu.
The revived flight will arrive in one minute.
Şimdi bir can basalım. Bundan sonra şunların lootlarına bir bakalım.
Tank has been delivered.
Bakalım kim almış. Aa, bu almış. Patron buymuş. Anlaşıldı. Hop. Şunu bir at. Şunu da bir at. Bize adrenalin lazım bol bol. Şunu al. Şunu şuna tak. Şunu at. Duydum seni. Neredesin? Yukarıda mısın?
Tamamdır. Burayı güzel temizledik. Şimdi şuradan drop'umuzu alabiliriz. Çok güzel. Şimdi buradan bir de keskin alalım biz. Şunu bir alalım. Niye almıyorsun arkadaş? Ha. Demek ki birini atacağız. Şunu atalım. Şunu alsın. Sonra şunu şuna takalım. Sonra bunu geri alalım. Ve şurası. Tamam.
Chip terminal is almost ready.
Sonra şuradan bir alçak uçuşla ve adamı gördük.
The revived flight will arrive in one minute. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Çok güzel. Burayı güzel bitirdik. Şuradan biraz mermi alalım. Gel bakalım. Oradan biri tank aldı. Onun tankını da alalım elinden. Gel, acıtmayacağım, gel.
The revived flight will arrive in one minute.
En hassas yeri şu arka tarafı tankların. Bu tankçı arkadaşın da biraz sonra işi bitecek.
Evet, çok can çekiştirdik seni.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Oraya mermimiz gitmiyormuş. Güzel. Hadi bir daha göster kendini bana oradan. Sen de yelek, kask hiçbir şey bırakmadın mı? Acına son verelim bari.
The safe zone is collapsing.
Arkadaş ninja.
The last revived flight will arrive in one minute. Down to the last five teams.
Evet, göster gül cemalini bana.
Only two teams left, getting close to victory.
Bu kadar. Onun fişini çektik. Çok güzel. on üç kille çok güzel bir birincilik oldu. Ben çok keyif alarak oynadım. Özellikle son o iki kişilik takım ve şu ninja arkadaşla. Umarım sizler de benim kadar keyif almışsınızdır. Evet, birinci sezonda gelen bu yeni F T L e, güç hattı askeriyle oynadık. Premium bilet aldığınız zaman on ikinci level'a geldiğinizde, on iki level'a geldiğinizde otomatikman size bunu ücretsiz olarak veriyor. Gerçekten çok yakışıklı bir asker. Ben çok beğendim artık. Önceki F T L'yi çok seviyordum. Artık favori F T L'm bu. Umarım beğenmişsinizdir siz de arkadaşlar. Hala kanala abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Videolara beğen ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.